Merhabalar, Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi tarafından sunulan İngilizce derslerine hoş geldiniz. Bugün Sarah ve ben sekizinci üniteden bahsedeceğiz. Birlikte işleyeceğiz bu dersi. sekizinci ünitenin konusu lifestyles, yani hayat tarzlarımız, günlük yaptığımız, sıklıkla yaptığımız aktivitelerimizden, rutinlerimizden bahsedeceğiz. Gramer konumuz ise adverbs of frequency, yani Türkçe'de sıklık zarfları olarak bildiğimiz ifadeler. Bunları cümlede nerelerde kullanmamız gerekiyor? Bunun özelliklerine bakacağız. We can start, Sarah. We start with grammar.
Okay.
Okay, what is adverbs of frequency?
Adverbs of frequency say how often do you do something? Mm-hmm. For example, Iram, how often do you get up early?
I always get up early because I have a little son. What about you?
I also always get up early because I have a cat. She's like, Mom, I'm hungry.
Oh, lovely.
<laughs>
Adverbs of frequency, yani Türkçe'de sıklık zarfları olarak bildiğimiz ifadelerdir. Sarah bana ne sıklıkla erken kalktığımı sordu. Ben de ona cevap olarak always, yani her zaman dedim. Çünkü bir küçük bir evladım var. Sarah'ya da aynısını sorduk. O da kedisi olduğu için o da always, yani her zaman erken kalktığını söyledi. Let's look at some positive and negative examples.
Okay, so she usually reads English books.
O genellikle İngilizce kitaplar okur.
It always feels good to be at home.
Evde olmak her zaman harika hissettirir.
Tim sometimes plays football.
Tim bazen futbol oynar.
Lara is often late for class.
Lara genellikle geç kalıyor derse. Let's talk about negative examples.
Okay. No, she never reads in French
O asla Fransızca kitap okumuyor.
because she doesn't understand it.
Çünkü anlamıyor.
No, he never puts sugar in his coffee.
Asla, kahvesini asla şekerle içmiyor.
No, I rarely feel homesick anymore.
Nadiren evi özlüyorum, nadiren. Rarely.
No, he doesn't like it.
Hayır, hiç sevmiyor.
No, but sometimes she presses snooze.
Bazen e, alarmında erteleye, snooze, erteleye basıyor.
Şimdi buradaki ifadelerden gördüğümüz kadarıyla evet, sıklık zarflarını kullanacağız. Kısaca bir tekrar yapalım. Usually genellikle, never asla, always her zaman, sometimes bazen, often genellikle, sıklıkla gibi bir anlamı var. Rarely de nadiren. Burada dikkat etmeniz gereken, evet, biz bunları kullanırken her zaman fiilden önce kullanacağım. Yani she reads usually ya da usually she reads gibi bir ifademiz yok. Her zaman reads cümlesinde olduğu gibi she usually reads ya da he never, özür dilerim. It always feels good to be at home, feel fiilinden önce kullanacağız ve şuraya biraz dikkat edin. Am is are'dan sonra kullanmamız gerekiyor. Yani bunu kullandığımız yer çok önemli. İkinci önemli notumuz da negatifler. Never, never asla demek. Türkçe'de kullandığımız gibi kullanmayacağız never'ı. Şurada gördüğümüz gibi he never puts sugar in his coffee. Yani asla kullanmaz. Şimdi bu cümlede bir doesn't, isn't, bir not yok. O yüzden de çok dikkat etmenizi istiyoruz. Cümle yapımız form olarak pozitif. Ama baktığınız zaman buraya never yazmam olumsuz bir anlam katıyor. Yani he doesn't, never, yani bu not ve never'ı asla birlikte kullanmayın. Buna dikkat edin. Bu iki unsura dikkat ederseniz aslında çok rahat kullanabilirsiniz. Let's move to the next activity. Activity. We have a listening here. We can listen to. Bir dinlememiz var. Hızlıca dinleyip üç tane soruyu cevaplayalım. Can you read the questions?
Yes. Who does Pablo live with?
Pablo kiminle yaşıyor?
What does Pablo usually eat for breakfast?
Pablo kahvaltıda genellikle ne yiyor?
What does Pablo do while he eats his breakfast?
Kahvaltı yaparken Pablo genelde ne yapıyor? Şimdi bir dinlemeyi yapmadan önce siz de kendi kaynaklarınızda mutlaka soruları önceden okuyun. Neyi dinlediğiniz, hangi bilgiyi aradığınız açısından açıkçası çok rahat oluyor. Let's listen and find the answers.
Hi guys, this is Pablo. I'm an architecture student at university and I live in an apartment with some other students. This is how my day usually looks. It starts quite early on weekdays, but at the weekend, I sleep in a little longer. On weekdays, when I have university, I always wake up at seven fifteen a m. I generally spend ten minutes in bed checking social media. Then I get up and have a shower. After my shower, I dry my hair and get dressed. Then I prepare my breakfast. I normally eat eggs and toast and drink some coffee, but sometimes I just eat some cereal. I like watching the morning news while I eat my breakfast. After breakfast, I brush my teeth and prepare my bag for university.
Evet, dinlememizi yaptık. Şimdi bakalım sorularımızı cevaplayalım. Birinci sorumuz kiminle yaşıyordu? Who does Pablo live with?
Pablo lives with some other students.
Başka öğrencilerle. Öğrencilerle yaşıyor, öğrenci arkadaşlarıyla.
What does Pablo usually eat for breakfast?
Kahvaltıda genellikle ne yiyor? Tekrar ediyoruz cümlelerimizi. What does he eat?
I think eggs and toast.
Evet, yumurta ve tost. Sure.
What does Pablo do while he eats his breakfast?
Kahvaltı yaparken ne yapıyor aynı zamanda? He was
Is he watching T V?
He's watching the news.
Yeah, yeah.
Haberleri izliyor. Bir okumamız var. Gene Pablo ile devam ediyor. It's the like rest of Pablo's life.
Mm-hmm.
Şimdi Pablo'nun hayatıyla ilgili, rutinleriyle ilgili bir okumamız var. Sarah, can you read it? Let's do it paragraph by paragraph so that we can do it.
Okay. I usually walk to university because I don't live far. I leave the flat at eight thirty and arrive at my university around eight fifty. My classes start at nine A M This semester, I'm studying trigonometry, drafting, and physics. Trigonometry is very difficult.
Birinci paragrafta Pablo genellikle üniversiteye yürüdüğünden bahsediyor. Çünkü üniversiteye yakın oturuyor ve aynı zamanda saatler verilmiş burada. Örneğin saat sekiz buçukta apartmandan çıkıyor. Saat sekiz elli gibi üniversiteye vardığını söylüyor ve dokuzda derslerinin başladığından bahsediyor ve bu dönem aldığı derslerden bahsetmiş. Let's read paragraph two.
I always eat lunch with my classmates in the cafeteria at one P M The food is quite good there. After my classes, I sometimes go to the library to study or do an assignment. It's nice and peaceful at the library. On Mondays, I go to chess club at three. I love playing chess. On Thursdays, I have poetry club. We read poems by our favorite poets and try to write some ourselves. We give each other feedback on the poems we write.
Evet, bu paragrafta da günün kalanında neler yaptığından bahsediyor. Yani sınıf arkadaşlarıyla öğle yemeğini yiyor, kafeteryada yiyor öğle yemeğini, derslerden sonra da kütüphaneye gidip orada çalıştığını söylüyor. Çünkü it's nice and peaceful at the library, yani kütüphane daha sessiz sakin bir yermiş. Ve pazartesi günleri saat üçte satranç kulübüne gidiyor. Daha sonra da e, şiir kulübünde, Poetry Club'da club'a katılıyor. Ve burada da bazı e, sevdikleri şairlerin şiirlerini okuyorlar ve kendileri de yazabiliyorlar. Buradaki feedback kelimesi önemli. We give each other feedback, belki anlamamış olabilirsiniz. Burada da yani dönüt veriyorlar aslında. Herkes şiirlerini okuyor ve neler düşündüğünü söylüyor. Let's move to paragraph three.
Okay.
When I get home, I relax for a while. I usually eat dinner with my flatmates. We take turns cooking the meals, but occasionally we go out to eat if we're tired and we have enough money. In the evening, I usually watch T V. I rarely go out on weeknights.
Okay. Eve artık akşam rutinine geçtik. Pablo'nun eve geldiğinde birazcık dinleniyor. Çünkü relax demiş burada. Genelde ev arkadaşlarıyla akşam yemeğini yiyor ve pişirmek için, akşam yemeğini yapmak için de we take turns, yani bir sıra kullanıyorlar. Sırayla herkes akşam yemeğini pişiriyor ve yorgunlarsa da ve paraları da varsa dışarıda yiyebiliyorlar. In the evening, yani akşamları genellikle televizyon izliyor ve hafta içi akşamları da nadiren, rarely dışarı çıkıyor. And the last paragraph.
Before I go to bed, I prepare my clothes for the next day, and I spend time surfing the internet. I never stay up past one A M as I need to get enough sleep for the next day.
Okay. Ve artık gece rutinine geçtik. Uyumadan önce ertesi gün için prepare. Kıyafetlerini, ertesi gün giyeceği kıyafetleri hazırlıyor ve internette vakit geçiriyor. İnternette takılıyor birazcık. Bir saat biri, gece yarısı biri asla aşmıyor. Çünkü ertesi gün için yeterli miktarda uyku almam gerekiyor diyor. I think Pablo is quite organized and disciplined.
<laughs> I, I think so too.
What do you think? Okay, we have three questions about Pablo.
Yes. So what do students do in Poetry Club, İrem?
Şiir kulübünde öğrenciler neler yapıyor? It's on the ikinci paragrafta. I remember.
Mm-hmm.
Neler yapıyorlar? We can underline it if you accept.
Yeah.
They read poems and they write some themselves. Yani şiir okuyorlar. Poem şiir demek ve kendileri de yazıyorlar. What about number two?
Who cooks the dinner in Pablo's house?
Kim yemek pişiriyor? Pablo'nun evinde yemekleri kim pişiriyor? I think it's here. Uh, we, they take turns, right? I will just underline sırayla yemek yaptıkları için they take turns cevabı.
And what does Pablo do before he goes to bed?
Uyumadan önce Pablo ne yapıyor? Uyumadan önce direkt son paragrafta var. He prepares his clothes for the next day and spend time on the internet.
Mm-hmm.
Okay, thank you.
Excellent.
Sarah, what about your day? Is it similar to Pablo?
No.
Okay, on the next page, bir sonraki sayfada Pablo ve kendi rutinlerimizi karşılaştıracağız.
<laughs>
Okay. These are sentences. Burada e, cümlelerimiz var. E, Pablo'nun rutiniyle ilgili. Bu cümlelere biz örnekler yazacağız ama siz de kendiniz, yani buradaki cümlelerle kendi rutininizi karşılaştırabilirsiniz. Buradaki cümleler Pablo'nun günlük rutinine ait çünkü. Would you like to start first?
Yeah.
Here we go.
So Pablo says, I generally spend ten minutes in bed checking social media, then I get up and have a shower.
Uyandıktan sonra genellikle on dakika yatakta sosyal medya hesaplarıma bakarım. Sonra da kalkarım ve duş alırım. What about you, Sarah?
I generally, no, not generally, I always wake up and feed the cats.
Okay.
Then I make coffee.
Her sabah kalkıyor Sarah, e, kedisini besliyor ve kahve yapıyor. <laughs> Okay. And in the evening I usually watch T V. I rarely go out on weeknights. Akşamları genelde televizyon izlerim ve çok nadiren hafta içi akşam dışarı çıkarım. And my routine is mm-hmm. I always play with my son in the evening. Her akşam oğlumla oyun oynarım. This is my routine. I always, always dediğim burada her zaman, yani her akşam yaptığım bir şey bu. Play with my, always'i yazdığım yere dikkat edin. Play yani bir fiilden önce kullandım. Buradaki cümleleri kendiniz de karşılaştırarak yazabilirsiniz. Daha önceden söylediğim gibi günlük rutinlerimizden bahsetmek için oldukça iyi bir aktivite çünkü. Let's move to the next activity. Okay, we can delete it. Şimdi burada bazı ifadeler var. Gerçekten çok işimize yarayacak ifadeler. Yani günlük yaptığımız şeylerden bahsederken örneğin arrive home, eve gitmek, yani işten, okuldan döndüğünüzde eve varmanız. Brush teeth, diş fırçalamak, eat lunch, öğle yemeği yemeniz, have breakfast, kahvaltı yapmak, have a shower, duş almak, watch T V, tabii ki de televizyon izlemek ve get up, uyanmak. Şimdi bu ifadelerle günlük rutin olarak yaptığımız aktivitelerden bahsedebiliriz. Bir de aslında burada güzel zaman ifadeleri var. Mesela at seven A M, saat yedide, sabah yedide, in the morning, sabahleyin, at midday, öğle vakti, at about six P M, saat altıda, akşamleyin, in the evening ve at night, yani sabah genelde şunu yaparım gibi. We can have some examples about our daily life, Sarah.
Okay, um, so on weekdays, I get up at seven A M
Mm-hmm. How often do you do that?
On weekdays. Every every weekday.
Yeah, okay. Every weekday. Okay.
Yeah. Uh, So on weekdays.
Sarah'nın cümlesinden de gördüğümüz üzere yani bir şeyin sıklığını ya da nadirliğini anlatırken aslında illaki always, usually bu standart ifadeleri de kullanabiliriz. Sarah'nın da dediği gibi on weekdays yani hafta içi. Bu şu demek, hafta içi beş gün onun rutini o şekilde. Okay. Buradaki ifadeleri Türkçelerini söyledik zaten. Kendi rutinlerinizi oluşturabilirsiniz. Bunları aklınızda tutarak arkadaşlarınızla aslında konuşabilirsiniz İngilizce her gün neler yaptığınızla ilgili. We can move to our next activity.
Okay. So,
Okay. In this activity, bu aktivitemizde üç kişi var. üç kişinin aynı eylemler üzerinden farklı rutinleri var. We have four actions. What are they? Can you tell us?
yes, so drink cola, mm-hmm. cook dinner, do the ironing, study English.
Kola içmek, akşam yemeği pişirmek, ütü yapmak ve İngilizce çalışmak. Üç kişi var gördüğünüz üzere. Yukarıdaki cümlelerde
Let's do this is us.
Yeah, okay.
Yeah. Okay. So, let's see.
Önce kendimizi yapalım isterseniz ya da what are we? Okay, let's do ourselves.
Okay.
Sarah, you can do it. How often do you drink cola?
I often drink cola.
Okay, what about the ironing? How often do you do the ironing?
Never.
Really?
I never do the ironing. My housekeeper does my ironing.
Asla ütü yapmıyor. Çünkü eve gelen yardımcı kişi ütüleri yapıyor.
Mm-hmm.
Ee,
Uh, İrem, how often do you cook dinner?
I always cook dinner. I love cooking dinner. Ben her zaman, her gün akşam yemeği pişiriyorum.
How often do you study English?
I usually study English. Ne kadar sıklıkla İngilizce çalışıyorsun diyor. Tabii buradaki tabii öğrenmek yani ders çalışmak anlamında ama derslere hazırlık yaptığımız için. Oh, sometimes yes, sometimes is okay for me.
Can I say sometimes?
Bazen ya da genellikle İngilizce çalıştığımı, hazırlık yaptığımı belirttim. Okay, so we have sentences about Sude, Fikriye.
Mm-hmm.
Okay. Şimdi Sude ve Fikriye ile ilgili cümleler var. Burada gördüğünüz gibi bir tabloda işaretlenmiş. Bunlardan bir iki tanesini hep beraber cümleye dönüştürelim. We can write sentences. So the first person, she is Sude.
Okay. Yes. It looks like Sude sometimes drinks cola.
Perfect.
Sude always studies English. Mm-hmm. Sude never does the ironing, like me.
Asla ütü yapmıyor ve her zaman İngilizce çalışıyor.
Uh, Sude often cooks dinner.
Genellikle, sıklıkla akşam yemeği pişiriyor. Şimdi we can write if you want.
Okay.
Okay. Sude Always studies English.
Yes.
Şurada bir kısaltma yapacağım. Studies English. Buradaki Fikriye ya da Sude ve Fikriye'nin ortak özellikleriyle ilgili diğer ifadeleri kendiniz yapabilirsiniz. Okay, let's move. So what is this activity?
We are filling in the schedule with our daily activities.
Burada bir tablomuz var. Bu tabloda günlük yaptığımız aktiviteleri dolduracağız aslında. Gördüğünüz gibi sol tarafta saatler var, üst tarafta da günler var. Zaman ünitesinden hatırlarsınız bunları. Let's talk about our activities.
Okay. So on weekdays, I work from ten until three.
Okay. Hafta içi saat on ile üç arasında çalışıyor.
And in the evenings at five o'clock, on Mondays, sometimes I meet my friends.
Hı hı. Pazartesileri saat beşte bazen arkadaşlarımla buluşuyorum.
And on Wednesday nights, my favorite T V series is on. Mm-hmm. So on Wednesdays at nine o'clock, I always watch T V.
What is it?
It is called The Expanse.
Hmm.
Do you know it?
No, I don't know.
It's science fiction.
All right.
It's very good.
Çarşamba akşamları en sevdiği diziyi izliyor Sarah and ismi de Expanse. Bilim kurgu. Okay. So, okay. Burada örneklerini yazdı. Sarah bir rutinine yazdı aslında. Siz de bu şekilde doldurup daha sonra bunun üzerinde konuşabilirsiniz. Let's move to the next activity. Okay. Yukarıdaki tabloya göre bunu aslında cümleye dönüştürmeniz be- bekleniyor sizden. Şimdi dördüncü aktivitemize bakalım. Dördüncü aktivitede karışık cümleler verilmiş. Bunları sıralayacağız. Let's do a few.
Okay, so I
Negative. Don't go to work.
don't go to work on Sunday. You know, do you go to work on Sunday?
Yes, I do. I teach English.
Oh.
Okay. Bu cümlede pazar günü işe gitmiyorum diyor. Negatif bir cümlemiz. Let's do number two.
Okay. He Gets up at six A M.
O saat altıda uyanıyor.
One more?
Let's one more.
Okay.
Can you do number four? It's interesting.
Yes. So, they put on pajamas at bedtime.
Uyku saatinde pijamalarını giyiyorlar. Let's move to the next page, I think.
Okay. <clears throat> So, what do we have?
Hmm.
Ooh,
Evet. What are they? It's your area.
it is my area. These are frequency phrases. These are other ways to say how often you do something.
Buradaki ifadeler günlük dilde de kullanılan bazı e, ne sıklıkla yaptığımızı söyleyebileceğimiz alternatif ifadeler aslında. Sarah kendisi Amerikalı olduğu için bunları aslında kullanmanın ne kadar doğal olduğundan bahsediyor. Let's tell some of them.
Okay, so we have occasionally, which is sometimes.
Occasionally, bazen yerine kullanabileceğiniz bir ifade, sometimes gibi.
Uh, we have from time to time. So not often, from time to time.
Evet, sıklıkla değil ama Türkçe'de zaman zaman diyebileceğimiz bir ifade.
<laughs>
Okay? I'm curious about it depends. What does it mean?
It means it depends.
So,
So, uh, I said, sometimes I meet my friends for coffee at five.
bazen arkadaşlarımla saat beşte buluşurum. Kahveyi, kahve içmek için buluşurum.
But it depends.
Ama bu duruma göre değişir.
If I am tired, I do not go.
Eğer yorgunsam gitmem. Yani it depends tam olarak duruma göre değişir demek.
Mm-hmm. Uh,
What is this once in a blue moon? It's interesting.
yes, once in a blue moon is nearly never.
Hmm.
Very, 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 very rarely.
Okay. Bu ifadede yani asla, nere aslaya yakın bir ifade, hemen hemen hiç demek.
How often is the moon blue, İrem?
It's never. <laughs> Evet. Burada çünkü yani tam Türkçe çeviri yapmamız doğru değil tabii ki burada ama yani her mavi ayda diyerek aslında durumun imkansıza yakın olduğunu söylüyor.
Mm-hmm.
What about our vlog today?
Okay, this is a day in the life.
Hmm.
We are making a vlog to talk about our typical weekend routine.
Yani bu haftaki ödevimizde yapacağımız vlogta hafta sonu rutinimizden bahsedeceğiz. Cumartesi ve pazar yaptığınız, yani her cumartesi ve pazar yaptığınız etkinliklerden bahsedebilirsiniz buradaki video ödevinizde. Çok teşekkür ederiz bu bölümde bizle birlikte olduğunuz için. Thank you so much. We'll meet again.